Perde arkasını ve amacını konuşacağız şimdi de. AK Parti Ankara Milletvekili Sayın Lütfiye Selva Çam ve Milliyetçi Hareket Partisi Konya Milletvekili Sayın Esin Kara yayın konuğumuz. Selva Hanım, Esin Hanım hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, merhabalar.
Çok teşekkür ederim.
Evet, Selva Hanım sizinle başlayalım. Şimdi görüntüleri izlediniz. Aslında annem bana karne hediyesi et aldı e, yalanıyla başlayan e, süreci de yakından takip etmektesinizdir. Ne amaçlanıyor olabilir sizce? E, ne hedef alınıyor bu tip haberlerle? Ve manipülasyonun sosyal medyaya da e, sirayet edip çok daha büyük bir kitleye ulaşmasına da kaynaklık edenler var. Siyasetçiler de bunların arasında. Değerlendirmenizi alalım lütfen. Buyurun.
Ee, öncelikle çok teşekkür ediyorum Banu Hanım. Ee, az önce bir e, dizi e, yalan haberden oluşan e, ve e, A Haber'inde bu haberleri nasıl yalan olduklarını ortaya çıkaran e, yayınları gördük. E, biz AK Parti teşkilatlarımızda son bir yıldır e, dezenformasyonla mücadele, yalan haber, algı oluşturmalara karşı nasıl durabiliriz e, konusunda eğitim çalışmaları veriyoruz genel merkez olarak. Ve sizin bu haberlerden, bu yalanlama e, kısımlarından da çok faydalanıyoruz. Onun için de ayrıca teşekkür ediyorum. E, tabii burada e, iki başlıkla ele almak gerekiyor. Birincisi muhabirin e, ne amaçla e, burada böyle bir e, çocuğu da alet etmek suretiyle karne gibi çok böyle e, evli, evlerde, eğitimde çok önemsenen bir konunun böyle bir siyasete alet edilmesi için bir önayak olmasını açıkçası çok yadırgadım. Hem cinsimiz olan bir muhabirin böyle bir çalışma yapması açıkçası muhalefetin bu noktalardaki cesaretlendirici tavırları, sosyal mecralardaki ve normal medyada bu tip muhabirleri cesaretlendirici, ödüllendirici tavırlarına bağlıyorum bir anlamda. İkinci boyutu ise tabii haberin daha içeriği belli olmadan e, bunu alıp e, gündeme taşıyan siyasiler ve siyasilere baktığımızda aslında muhalefetin liderleri başta olmak üzere e, sanki mal bulmuş muhallebi gibi bu habere e, tutunmaları ve bunun üzerinden siyaset oluşturmaları, en son olarak, olarak da Cumhuriyet Halk Partisi'nin sözcüsü, eski bir diplomat olan bir e, sözcünün bunu e, sosyal medyada paylaşımını hala beş gündür yalan olmasına rağmen haberin çekmemiş olmasını da açıkçası milletimizin takdirine bırakıyorum. Özellikle burada yapılmak istenen e, konu sanki e, çocuk zaten e, et sevmediğini bile beyan ediyor normalde baktığınızda ama e, buradan hangi e, sanki işte e, külliyede veya işte bir takım e, organizasyonlardaki ikramları ön plana çıkartmak suretiyle e, Bir tarafta işte sarayda şunlar ikram ediliyor ama e, bir e, ete muhtaç da bir e, çocuk var gibi bir algı oluşturan e, sözcüden bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Sonuçta diplomaside e, siz bir yabancı konuk ağırladığınız zaman bütün devletlerde bu böyledir ve Cumhuriyetimizin kuruluşundan itibaren e, böyle bir uygulamanın olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
E, ancak e, diğer tarafta bu e, sözcünün böyle bir e, beyanda bulunmuş olması tamamen halkı e, olumsuz bir noktada etkilemeye yönelik bir algı operasyonu.
Peki. Peki. Şimdi e, siyasetçilerin e, bu yalanın peşine nasıl takıldığıyla ve bununla ne amaçladıklarına ilişkin sorularımı daha sonra paylaşacağım ama Selva Hanım izin verirseniz e, Esin Hanım'a da bütün, bütün bu olanı biteni e, nasıl değerlendirdiğini, e, bu yaşananların kendisine ne hissettirdiğini sormak istiyorum.
E,
Esin Hanım, sözü size bırakayım şimdi de, buyurun.
Bizler için önemli günler vardır. Çocukluğumuzdan beri. Karne günleri de bunlardan bir tanesidir. Ee, başarılı olan öğrenciler genelde aileleri tarafından mükafatlandırılır. Sevdikleri bir hediye alınır ya da güzel yemekler pişer.
Hı hı.
Anne ve babadan övgüler alır. Hatta yakın çevresinden ve akrabalarından da övgüler alır. Ee, bir karne gününde yapılacak haberlerden bir tanesi bu olmamalıydı. Ee, izlediğiniz zaman ben görüntüleri özellikle birkaç kere, ham görüntüleri de özellikle birkaç kere izledim. Ve e, tamamen kurgu olduğu o kadar bariz ki, yani görüntüde kasada ödemesini yapan bir anne ile çocuk tam çıkarken e, spiker mikrofonu uzatmış görünüyor ve e, onlarla bir karne günü hediyesi nedeniyle röportaj yapalım e, şeklinde bir görüşmenin arkasından aslında hemen direkt çocuğa dönülüyor ve çocuğa ismiyle hitap ediliyor.
Hı hı.
Aslında burada baktığınız zaman geri, öncesi var. Yani kasadan çıkan ödemesini yapmış bir anne değil. Öncesinde çocuğun adıyla hitap ettiğinize göre bunun bir öncesi ve konuşmalar olduğunu ben o, o dikkatlerimi çekti. Arkasından spikerin e, o zaman Ayaz'a sorayım. Ayaz'cığım bana der, bana şey der misin? Annem karne hediyesi bana et aldı. Çocuk tamamen yönlendiriliyor.
Hı hı.
Ve e, ilgili kanalın daha sonrası yapmış olduğu açıklamalarda kendilerinin de bu konuyu irdelediği, bu konu üzerinde çalışma yaptıkları ve muhabirin tamamen hatalı olarak kendi hatalarını kabul ederek, yani basın ilkelerine, basın kurallarına, toplum ahlakına da uymayan bir davranış olduğunu kabul etmeleri neticesinde muhabirin de e, iş akdini sonlandırdıklarını belirterek kamuoyundan özür dilediler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Aslında bu e, tamamen basınla ilgili olarak mesleğini layıkıyla ve liyakatiyle yapan birçok e, basın mensubunu istisna tutarım ama bizler için üzücüdür.
Hı hı.
E, yakın zamanda e, meclisimizde Dezenformasyon yasasını çıkartmıştık. E, bu sırada birçok aynı basın grubu da yaygara çıkartmışlardı. Dikkat ederseniz işte biz basın hakkımızı kullanamayacak mıyız? Biz haber yapamayacak mıyız? Haber yapılmasına biz karşı değildik. Aslında burada yapılan işte bu tarzda benzetmiş olduğumuz, belirtmiş olduğumuz kurgular ve bu kurguların sosyal medya aracılığı ile e, tamamen iftiralara dönüşmesi ve arkasında da siyasi amaçla kullanılması, seçime yönelik olarak kullanılması işte en bariz örneklerinden bir tanesini şu an yaşamış bulunuyoruz.
Hı hı. Peki.
Ben tamamen üzülüyorum ve küçük bir çocuğumuzun da, özellikle minik bir evladımızın da bu konuda alet edilmesinden dolayı utanıyorum bir anne olarak.
Evet. Evet, Selva Hanım, şimdi e, siyasilerin e, bu yalana sarılarak sosyal medya e, paylaşımlarıyla birlikte bu e, röportajın ilgili bölümünün, bahsi geçen bölümünün daha çok yayılmasına da e, kaynaklık ettikleri ve bunu da e, kendi siyasi amaçları doğrultusunda kullandıklarına da e, şahitlik ettik. Siz az önce değerlendirmenize bu noktada e, başlamıştınız. Lütfen devam edin. Buyurun.
Evet, tabii e, işin kötü tarafı iş, e, bu gerçek olmayan bir e, kurgudan sonra e, genel başkan düzeyinde parti liderlerinin bunu sanki e, yani gerçekmiş gibi alarak bütün toplantılarına taşımış olmaları gerçekten çok üzücü.
Hı hı.
E, genel başkanlar e, ve aynı zamanda belediye başkanları, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı, ben de Ankara vekiliyim, yakında takip ediyoruz tabii.
Hı hı.
E, orada alıp böyle ballandıra ballandıra sanki az önce Esin Hanım'ın da söylediği gibi yani küçücük bir çocuğun da e, bu konuya alet edilmiş olması çok üzüntü verici. Ama ben tabii şuna bağlıyorum. Sonuçta Cumhur, Cumhuriyet'in kuruluşundan itibaren e, var olan e, ve e, bir, bir anlamda da e, tüm şeylerde, külliyelerde, efendim e, organizasyonlarda yapılan ikramları da bu işin içerisine katmak suretiyle başta e, Cumhuriyet Halk Partisi sözcüsü bir diplomat olan Öztürk'ün e, hala bu tweet'i çekmemiş olması, sosyal medyada paylaş, paylaşımını çekmemiş olması da çok üzüntü verici. Ama e, yirmi yıllık bir süreçte e, bu Cumhuriyet'in kuruluşundan itibaren bir gelenek olarak e, sürdürülen bu kültürün e, yirmi yıldır tabii iktidar olamamanın vermiş olduğu acıyla da e, unutulmuş olması, diğer taraftan e, bir gündem oluşturamamış olmaları küçücük bir e, çocuğu da siyasete malzeme yapmalarına sebep oldu.
Hı hı.
Çünkü gündemde olan mevzular neydi? İşte E Y T'ydi. E Y T çözüme ulaştı. E, emeklilerin maaşıyla, emeklilerin maaşıyla ilgili e, sıkıntı kalmadı. Diğer tarafta asgari ücretti. E, diğer tarafta bakıyorsun istihdam, büyüme rakamları çok çok iyi. E, neticede bu acziyet açıkçası halkımızın gözlerinin önünde, milletimizin takdirine de bırakıyorum ben açıkçası söylemek gerekirse. E, bu anlamda e, gündemden e, kopuk yaşayan bir e, siyasetçinin e, bunu da malzeme yapması çok üzüntü verici. E, size de ayrıca teşekkür ediyorum. İlk günden itibaren bunu takip edip e, gerçeği ortaya çıkartma noktasında e, A Haber'in haberciliğini de e, takdir ediyorum. Sözlerime de son vermeden önce e, Akdeniz'de meydana gelen depremde e, ki e, etkilenen vatandaşlarımıza da çok geçmiş olsun diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz biz de Selva Hanım.
Teşekkür ediyorum.
Esin Hanım, siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Çünkü pek çok e, siyasetçi de bu yalanı sosyal medya hesaplarından e, paylaşarak ya da açıklamalarında kullanarak e, gündemin e, bu yöne evrilmesine kaynaklık ettiler ve e, Selva Hanım'ın da altını çizdiği gibi e, gerek hükümet e, gerekse e, toplumun belli bir kesimine yönelik bir e, nefret e, pompalanması sürecinin başlamasına da e, aslında vesile oldular. Nedir görüşünüz? Buyurun.
Ee, aslında bakarsanız altılı masa, altı artı bir masanın e, seçimle ilgili, seçim yaklaştıkça yapacak olduğu provokasyonlar ya da çalışmaların başında e, az önceki Sayın Vekilimizin de beyan ettiği, Selva Hanım'ın da beyan ettiği gibi e, Cumhur İttifakı vermiş olduğu tüm sözleri yerine getiriyor. İncelediğiniz zaman dış politikasından iç politikaya e, çok büyük başarılara imza atılıyor ve iki bin yirmi üç diye başlayan Türk Çağı, Türkiye'nin yüzyılı olacağı bir çağın başlangıcında Cumhur İttifakı kararlı bir şekilde adımlar atıyor. Atmış olduğumuz bu adımlar emperyalistlerden tutun, yani dış ülkelerden, Amerika'sından İngiltere'sine, tüm emperyalist güçlerden tutun içerideki bazı odaklara, altı artı bir dediğimiz diğer ittifaka ve terör örgütlerine varıncaya kadar hepsinin dikkatini çekmekte. Nereden vurabiliriz de biz Cumhur İttifakı'nı bir şekilde indirebiliriz? Nasıl bir şekilde seçimde biz başarılı olabiliriz? Tutunabilecekleri tek bir nokta var.
Hı hı.
Ekonomi üzerinde şu an yaşanmış olan bazı sıkıntılar. Ama bu sıkıntıların tüm dünyada devam ettiğini, pandemi nedeniyle başladığını ve özellikle Sayın Genel Başkanımız işte büyük e, üç harfli marketlerden bahsederek, FETÖ'nün de ticari ayağını da işaret ederek bu sıkıntıları her zaman dile getiriyorduk. Olmayan bir algıyı sanki varmış gibi yansıtmaya çalışıyorlar. Yani anneler artık çocuklarına karneden karneye et alıyor. Karne hediyesi ancak bir et olabilir şeklinde algı operasyonlarını nasıl büyütebiliriz? Nasıl yaparız? Ha, biz Türkiye'de çok büyük bir sıkıntı varmış da Türkiye aciz konumdaymış. Bunu nasıl gösterebiliriz? Bunun hesabını yapıyorlar. O yüzden bu noktadan da ne kadar ilerleseler başaramayacaklar. Sahadayız. İl il gezdik, ilçe ilçe gezdik. Milliyetçi Hareket Partisi olarak köy köy gezdik. Şimdi komşum benim diyerek kapı kapı bütün apartmanları geziyoruz. Ve anlattığımız zaman herkes Türkiye'deki yaşanan her türlü olayı olumlu karşılıyor ve Cumhur İttifakı'na büyük destek veriyor. O yüzden e, bu bazı basın e, muhabirlerine yönlendirmeli olarak yapılan bu haberler Türk milleti karşılığında herhangi bir itibar görmeyecektir.
Hı hı.
İşte özür dilemekle, haberi yalanlamakla kalacaklardır. Bugün gördüğümüz gibi bazı basın mensupları, bazı televizyon kanalları özür diliyor. Siyasetçiler de kendi üzerlerine düşen görevi yapıp aynı şekilde onurlu bir şekilde özür dilemelerini bizler de bekliyoruz.
Selva Hanım, şimdi son beş dakika içerisindeyiz. Biz A Haber olarak bu tip haberlerin aslına ulaşmak noktasında gerekeni yapmaya elimizden geldiğince gayret gösteriyoruz. Az önce bazı örnekleri de izleyicilerimize ve sizlerle paylaştık. İletişim Başkanlığımızın konuyla ilgili bir birim var. Anadolu Ajansı bir teyit masası kurdu. Son günlerde annem bana karne hediyesi et aldı haberine benzer olarak örneğin çok büyük bir projenin açılışı vardı hafta sonu İstanbul'da. Türkiye'nin en hızlı metrosu İstanbul Havalimanı metrosu artık kullanımda. Ancak hemen kimi muhalif hesaplar ya da manipülatif paylaşımlarda bulunan hesaplar metro istasyonuyla havaalanı arasında yirmi bir dakikalık çok uzun bir mesafenin olduğunu iddia ettiler. Bu yalanı da kalkıp ilgili bakan yalanlamak durumunda kaldı. Ardından da yine ilgili haberler yapıldı. Şimdi evet, bir takım kurumlar ve şahıslar bu tip yalanları ortaya çıkarmak için ciddi bir gayret sarf ediyor ama burada bizlere, vatandaşlara da düşen bir sorumluluk olmalı diye düşünüyorum ben. Çok kısa bir değerlendirme almak isterim bu noktada her ikinizden de. Selva Hanım, sizinle başlayalım, buyurun.
Tabii e, vatandaşlarımızın çok e, ciddi manada uyanık olması gerekiyor. Yani tabii ki e, bir anlamda sizler bunun e, hızlı bir şekilde yalanlama noktasında bir çabanız var ama neticede sosyal mecrada çok hızlı yayılan da bir e, yalan ve dezenformasyon var. Bunu biz kanunla
Evet, tabiri caizse bir yalan fırtınasının e, içerisinde gibiyiz. Öyle hissediyorum ben, buyurun.
kesinlikle, kesinlikle öyle. Biz de bunun önlemini almak amaçlı aslında bir buçuk yıldır e, teşkilatlarımızla yoğun bir şekilde e, bir eğitim çalışması yaptık. Neticede on milyona aşkın bir üye potansiyeli olan bir AK Parti'den bahsediyoruz. Cumhur İttifakı ile birlikte çok daha geniş kitlelere ulaşabileceğimiz bir çalışma mekanizmamız da var. Bunu ev ev, sokak sokak tüm vatandaşlarımıza aktardığımızda aslında bir yalan haberi çözümlemesinin nasıl olabileceğini de vatandaşlarımıza aktarmaya gayret gösteriyoruz. Tabii yalanın en büyük düşmanı doğru, bunu da biliyoruz. Biz doğrularla hareket ettiğimiz sürece e, yalan da e, çok kısa bir süre içerisinde yok olup gidecektir.
Peki.
Ama şunu biliyoruz, yani şunu, şunun altını çizmem lazım. Biz e, Cumhur İttifakı olarak e, ilk günden itibaren yoğun bir e, çalışma içerisindeyiz. Çalışmayan, e, fikir üretemeyen, icraat yapamayan e, altı artı birlik masa muhalefet ise tamamıyla algı operasyonlarıyla gitmeye çalışıyor.
E, kaldı zaten çok az bir süre. iki bin yirmi üç on dört Mayıs'ta inşallah e, halkımızın e, bu gerçekleri gördüğü, yapılan icraatları takdir ettiğini, Cumhur İttifakı'nı e, olan e, takdirlerini de e, hem sahada olduğu gibi e, tabii ki sandıkta da göstereceklerini e, biz eminiz.
Hı.
Çünkü aldığımız, e, dışarıdan aldığımız, sahadan aldığımız bilgiler de bu noktada.
Peki efendim.
E, onun için yalanı e, biz ancak doğrularla bertaraf edebileceğimizi düşünüyorum.
Peki efendim. Esin Hanım, sizden de kısa bir değerlendirme rica edeceğim. Buyurun.
Aslında Türkiye'de yaşanan en büyük sıkıntılardan bir tanesi muhalefetin milli olmamasından kaynaklı oluyor. Çünkü Türkiye menfaatine, Türk milletinin menfaatine hangi iyi adımlar atılırsa atılsa e, tamamen bunu karalama ve boşa çıkarma, e, bundan vazgeçilmesi yönünde algı operasyonları hemen arkasından başlıyor. Bizler de diyoruz ki muhalefet dediğiniz milli olursa şunu söylemesi gerekir. Arkadaş sen İHA mı yaptın, SİHA mı yaptın? Evet, daha iyisini yapalım, devlet desteği de ver. Bu tarzda hareket eden insanlara daha büyük destek ver. Yaptığın yirmi saniyede mi? Evet, dünya standartlarına göre şu ayarda kalmışız. on beş saniye olsun, onun için mücadele edelim. Hadi hep beraber elimizi taşın altına koyalım. Hep terörle mi mücadele ediyoruz? Evet, daha iyi mücadele edelim. İçeride ve dışarıda kimseyi bırakmayalım. Daha çok operasyon yapalım. Hadi sınır dışına Mehmet'e daha çok izin verelim. Ama bunların hepsini detaylı incelediğiniz zaman muhalefet şunu söylüyor. Hayır, ne gerek var, yapmayın. E, yaptığınızda kötülüyor. yirmi saniyede işte yok efendim yalan söylüyorlar şu kadar sürede. Ne yapılırsa yapsın. Yerli ve milli olarak Türk milleti yapıyorsa hangi saniyede giderse gitsin biz yapalım. Biz bunun yanındayız ve biz şuna inanıyoruz.
Peki.
Türk iş adamları, Türk bilim adamları, bizler yeter ki bizlere e, görev verilsin, en güzel şeyi layıkıyla yaparız diyoruz. O yüzden e, hükümetimizin yapmış olduğu e, çalışmalardan dolayı, belediyelerimizin yapmış olduğu çalışmalardan dolayı biz tebrik ediyoruz ve daha iyilerini yapabilmeleri için arkalarında bulunma, devam edeceğiz destek vermeye.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Esin Hanım, Selva Hanım. Size de çok teşekkür ediyoruz efendim katkılarınız, değerlendirmeleriniz için. İyi çalışmalar diliyoruz biz de.
Çok teşekkürler.
Değerli izleyiciler, böylelikle ikinci saatimizin de sonuna geldik. Bir aramız var. Saat başında yine buradayız.